Arkadaşlar Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ve bundan sonraki tüm günlerinizde siz nasıl istiyorsanız öyle olsun niyetleriyle açtım. Ee, bakalım aklınızdaki kişi ve siz. Bakacağız bakalım ne durumdasınız? Gelin bakalım. Bu arada teşekkürlerimi etmek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olanlar için minnettarım hepinize. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız ve iyi ki beni destekliyorsunuz. Alma verme dengesini sağlamak için lütfen arkadaşlar beğenilerimizi atalım, e, aboneliklerimizi olalım ve açılımımıza geçelim istiyorum bir an önce. E, ama tabii ki size böyle e, güzel güzel e, uzun uzadıya teşekkürlerimi sunmak istiyorum arkadaşlar. E, bu kanalı e, uzun zaman önce e, değil, yani çok uzun zaman olmadı. Aslında tam bir sene de olmadı. Ama o zamandan bu zamana beni takip eden ve beğenilerini, beğenilerini, güzel mesajlarını e, ve güzel enerjilerini kanalımdan eksik etmeyen siz sevgili gönül dostlarıma bir borç, borç bilirim. Yani minnettarım. Evet, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yalnız kalmadığımı hissettiğim her an için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel aldığım mesajları okuduğum zaman çok mutlu oluyorum. Ee, ve diyorum ki iyi ki açmışım bu kanalı. Ee, merhaba, merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Sema hoş geldin. Güngör hoş geldin. Teşekkür ediyorum hepinize gönülden. Seda merhaba, hoş geldin. Sesim yine kötü, kusura bakmayın bu arada. Ee, her zaman olduğu gibi e, kolektif adına bir açılım açmak istedim. Açılım yapmak istedim. Ee, ve şurada böyle yeni bir deste sipariş vermiştim ve geldi. Hakikat Sözlüğü. Böyle e, kolektif adına bir tanesini çektim. E, ve dedim ki böyle okuyayım. Eğri kendinde arayan, eğriyi kendinde arayan doğru, doğruyu kalbinde bulur. Aşkına emekle yürüyen dermanı derdinde görür. Mevlana demiş arkadaşlar. Bu kartlardan da çekeceğim. Hem erile hem de dişile. Ama kolektif adına beni izleyen, dinleyen siz güzel takipçilerim için bir böyle hakikat sözlüğünden bir söz çektim. Ve bunları e, hem sizler için hem karşı taraf için arkadaşlar çekeceğim birer tane daha. Ee, ve başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisini, e, tabii ki sizler ne durumdasınız?
İlerleyen vadelerde dilek ve arzularınız ne? Ee, gibi böyle kartlar çekeceğim arkadaşlar sizlere. Sizler de yavaş yavaş gelin, güzel enerjilerinizi gönderin. Ben bu arada hem tütsümü yaktım hem lavanta mumumu yaktım. Hepinize şifa olsun niyetleriyle tabii ki. Ee, buraya amatist ve pembe kuars taşımı aldım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle. Şöyle güzel bir enerji versin bize diye. Deste seç değil arkadaşlar, kolektif adına yapmış olduğum bir açılım bu. Ee, ve diyorum ki buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlhamlı tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum arkadaşlar. Ve hem erile hem de dişile ya da aklınızdaki kişiyle olarak olsun. Çünkü eril dişil açılımı değil. Sizlere ve aklınızdaki kişi her kimse arkadaşlar kartlar çekiyorum. Hep birlikte lütfen yoğunlaşalım. Enerjileri de çekelim bu arada. Sizlerin enerjileri nasıl? Aklınızdaki kişinin enerjileri nasılmış? Bakalım. Şöyle birer kart yeterli olarak aldım. Hadi bakalım. Şimdi şu kartlarımı şöyle bir kenara alacağım. Yer açayım arkadaşlar. Bu taraf arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bu tarafta sizsiniz. Öyle düşünün. Şöyle yapalım bakalım. Bu arada arkadaşlar dünkü videoma hiç yorum gelmemiş. Niye ben anlamadım. Acaba hani beğenilmedi mi ya da e, ne oldu bilemedim. Hatta böyle bir ara şey düşündüm. Hani acaba ben artık yorum mu alamıyorum acaba diye bir düşündüm. Bekliyorum arkadaşlar güzel mesajlarınızı, güzel niyetlerinizi. Hepinizin bekliyorum.
Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişinin hak-, hakikat, e, sözü neymiş? Diyor ki sevmeye layık olmayanı hatırlayarak değerli etme. Dönmek mi istiyorsun? Bir şans daha verme. Unutma, sevgi yürekli olana yakışır. Sevmeye layık olmayanı hatırlayarak değer, değerli etme. Dönmek mi istiyorsun? Bir şans daha verme. Unutma, sevgi yürekli olana yakışır. Güzel bir sözdü. Sizin hakikat sözünüzü açalım bakalım ne varmış Mevlana'da. Burada aklınızdaki kişinin hakikat sözlüğü Şemsi Tebriz söyledi. Sizlerinkini ise Mevlana dedi ki sabır damdan kurtulmak için anahtardır. Ey gönlüm sabırlı ol, aşk sabretmektir dedi. Mevlana o kadar güzel söyledi ki sabır gamdan kurtulmak için anahtardır. Ey gönlüm sabırlı ol, aşk sabretmektir dedi. Çok güzel bir söz çıktı size de. Şöyle ortaya alayım taşlarımı. Aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin enerjisi. Bakar mısınız? Ve otuz üç rakamıyla geliyor. Romantizm kapısı arkadaşlar. Size olan enerjisi bu. Başkasına değil. Başkası yok burada. Size olan enerjisi çok yükselmiş arkadaşlar. Romantik duygular çok fazla depreşmiş ve gerçekten ruh ikizi ya da ikiz ruh olma ihtimaliniz çok yüksek dedi. Sizlere gelecek olursak bekleme enerjisindesiniz arkadaşlar. Bekliyorsunuz. Yani bekliyorsunuz aslında, e, sizler bekleme enerjisindesiniz. Aslında yapılması gereken şeyin ne olduğunu biliyorsunuz ama e, elinizden bir şey gelmediği için bekliyorsunuz. Bekleme enerjisindesiniz. Aslında bulunduğunuz ortam çok rahat. E, şimdilerde yani ben aslında rahatım ama bir beklentim var, bir beklediğim biri var, bir özlem duyduğum bir insan var diyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, enerji böyle. Bir bakalım bakalım. Duygu, düşünce, evlilik var arkadaşlar. Evlilik içeren bir durum. Önce kendini sev.
Aslında diyor ki <clears throat> duygu düşüncesinde arkadaşlar bu kişiyle ciddi bir ilişkiniz olmuş olabilir. Bu kişiyle evli olmuş olabilirsiniz ama burada genel olarak gerçekten evliliği içeren bir durum var. Duygu ve düşüncesinde aslında sizlerle birlikte evlilik planları yapan ve <coughs> kusura bakmayın bir yudum su alacağım. <coughs> Yani evlilik planları yapmak istemiş arkadaşlar ama belli ki öz saygısını yitirmiş bir durum da var burada. Diyor ki önce kendini sev, sonra zaten <clears throat> herkes seni sevecek. Yani buradaki size karşı duygusu şu: önce sen kendini sev. Önce kendinizi sevmeyi öğren. Yani önce sen kendini sev ki ben de seni sev, benim seni sevdiğime inanabilesin. Belki de sürekli şöyle düşündünüz. Ya beni sevmiyor, sevseydi gelirdi. <coughs> Sevseydi ayrılmazdık, her şeyi yapar yine de benimle olurdu. Düşüncesi içeriyor olabilirsiniz ama diyor ki aslında ayrı olabilirsiniz ya da şu an şimdilerde ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. <coughs> Diyor ki melekler doğru zamanı bekliyor diyor. Ben biliyorum diyor aslında. Yani doğru zaman bizler için geldi, gelmek üzere. İlahi zamanlama zaten e, hayatınıza girecek arkadaşlar. İlahi bir zamanlama var burada. Şurada zaman kartlarımdan çekmek istiyorum arkadaşlar. Hı hı. Şurada zaman kartlarımdan çekmek istiyorum buraya. Zaman ne zaman peki? Bir bakalım. Yani burada da mükemmel zamanlama dedi arkadaşlar. Melekler mükemmel zamanlama dedi. Yani tam zaman vermiyor ama bir zamanı var. Kavuşmanız gereken bir zaman var zaten burada. Diyor ki zaten e, sizler öz sevgiye geçtiniz arkadaşlar. Sizler zaten kendinizi artık seviyorsunuz. Buradaki enerjide de diyor ki benim zaten her şeyim tas tamam. Ben zaten güvendeyim, rahattayım, bolluk bereket içerisindeyim. Ama bir eksiğim var ki o da sensin. Ama bunun çözümü de senin elinde. Yani ben bir şey yapamıyorum. Benim evet kapıyı açmak için boynumda anahtarım var ama bu anahtarı senin alıp açman gerekiyor. Der vaziyetindesiniz aslında. Bakalım sizlerin duyguları, düşünceleri neler? Eski sevgili. Merkezde eski sevgili çıktı arkadaşlar.
Diyor ki e, aslında sizin e, bazen böyle kendi içinizde gerçekten hani benim, benim ruh ikizim mi yoksa değil mi? Acaba mı değil mi? Ama eski sevgilim sürekli aklımda, sürekli düşünüyorum. <coughs> Ama diyor ki melekler diyor ki eski sevgiliyle alakalı olumsuz enerjilerinizi lütfen temizleyin. Lütfen enerjinizi en üst seviyeye çıkartın. Çünkü diyor ki güvende olmalısınız. Yani inançlı olmalısınız. İnançlı olmazsanız hiçbir şey zaten yürümeyecek diyen bir tarafta var. Burada diyor ki hem diyor ilahi zamanlama hem romantizm kapısı hem de diyor ki evlilik istiyorum. Duygu düşüncesi bu yönde. Aklınızdaki kişinin. Sizlerse diyorsunuz ki aslında yani benim ruh ikizim mi değil mi? Arasında böyle gidip gelme ihtimalleriniz çok fazla. Aslında diyor ki ruh eşiniz normalde beğendiğiniz görüntülerde de değil. Yani aslında siz ilk başladığınızda <clears throat> sizin çok fiziksel olarak ya da işte aslında mesela sarışın insanları severken bu kişi tam tersi zıttına esmer bir kişilik de olabilir. Hani aslında çok umduğunuz ya da beklediğiniz tarzda bir insan da değilmiş. Ama diyor ki merkezde eski sevgili var ve diyor ki gerçekten inançlı olman gerekiyor. Neyi istiyorsan onu hayatına çekebilirsin. Aranızda bir güven var ama olumsuz enerji yansıtırsan, inançlı olmazsan sana gelmez bu. O yüzden çok özür diliyorum, öksürmemek için bir yudum su aldım. <coughs> Bundan dolayı da özür diliyorum arkadaşlar. Yani bu öksürüklere sizi maruz bıraktığım için özür diliyorum. Ama yine de bir açılım yapmak istedim. Bilmiyorum, bana öyle geldi hissiyaten. Ama diyor ki bu eski sevgiliyle alakalı e, enerjilerin tekrardan şimdilerde tekrardan filizleniyor. Hani bir ara unuttum gibi hissetseniz de aslında her daim içinizde ve bilinçaltınızda ve kalbinizde her daim yanmayı bekleyen bir kül gibi tekrardan bir enerji e, yükselmesi olmuş olabilir yakın bir geçmişte. Ama şimdilerde gerçekten diyorsunuz ki ve melekler de diyor lütfen inançlı ol, geleceğine inan ve güven diyor. Hani aklınızda bir damla bile hani acaba yani bir kırıntı bile acaba gelir mi gelmez mi hissiyatına bürünürseniz arkadaşlar bu olumsuz bir enerjiye dönüşebilir her an. Bunu da söylemek istedim. Bakalım.
Hmm. Yani yengeç burcumuz çıktı arkadaşlar. Şimdi diyor ki, burada diyor ki kalben ee, size adım atma konusunda ya da bir teklif yapma konusunda çok fazla bekle, beklemiş arkadaşlar bu kişi. Yani aslan adam pozisyonda zamanını beklemiş, günü beklemiş, şöyle olsun, böyle olsun, para kazanayım, şunu yapayım, bunu yapayım, onu da yapayım derken sizleri çok fazla bekletmiş olarak gözüküyor bu aklınızdaki kişi. Ama diyor ki şimdilerde artık harekete geçme zamanı, araba kartıyla bulunduğu ortamı terk eden ve sizlere doğru bir adımı olacak olan bir aklınızdaki kişi var. Ve diyor ki ben artık geçmişte yaşadığım olumsuz taraflara bakmak istemiyorum. Çünkü ben geçmişte çok üzüldüm. Artık e, elimde olanlarla ve sana sunabileceklerimle sana gelmek istiyorum. Çünkü çok fazla her şey dört dörtlük olsun diye plan yaparken e, her şeyi kaybettiğimi gördüm. Ama ben artık olumsuz düşünmeyi bırakacağım. E, burada zaten mutsuz da bir enerji var. Niye mutsuz? Çünkü sizlere bir türlü adım atamıyor. Hani ve o zaman bir türlü gelmiyor. Hani şunu yapayım, gideyim. İşte param olsun gideyim, işleri düzelteyim, gideyim. İşte biraz daha e, hani atıyorum burada buradakiler örnek arkadaşlar. İşte ev alayım gideyim ya da işte yüzük, yüzük alayım gideyim gibi bir beklenti içerisine girse de bir türlü bir şeyleri toparlayamamış olan biri var. Bu yüzden de üzgün olan biri var. Gelecek mi? Evet gelecek. Çünkü diyor ki şimdilerde kalben artık sana doğru yola çıkmak isteyen araba kartıyla yedili bir vadeden beri e, sizlere adım atmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ve diyor ki yapamadıkça üzülen de biri var ve aşıklar kartı çıktı arkadaşlar. Yani aşk var aranızda. Yani burada e, ayrı kaldığınızdan dolayı mutsuz olan bir kişi var. Aşk kartıyla bize diyor ki neden mutsuzsun diye sordum. Evet, mutsuzum çünkü adım atamadım. İlahi adalet sizlerden yana arkadaşlar. <clears throat> Bunu böylece alıp kabul edebilirsiniz. Ve diyorsunuz ki yani ben artık e, e, burada e, şunu görüyorum. Hani e, ruh ikiziniz olduğunuzu düşündüğünüz, ikiz alev olduğunuzu düşündüğünüz kişiyle alakalı e, enerjiler yeniden tekrardan hani öldürdüm diye düşündüğü, düşündüğünüz takdirde hani ben artık e, bitti, e, artık ben dönüp bakmak istemiyorum, ben ilahi adalet istiyorum e, dediğiniz her anda arkadaşlar burada bir dönüşüm olmuş. Yani e, eskisi gibi olmadığınızı zaten sizler söylüyorsunuz. Diyorsunuz ben artık eskisi gibi değilim. Olmayacağım, olamam.
Diyen taraf sizlersiniz. Ee, ama burada bir dönüşüm de var arkadaşlar. Sanki böyle e, öldürdüğünüz ya da dönüştürdüğünüz şeyler çok büyük ve diyorsunuz ki eski sevgili ve altta adalet, ilahi adalet çıktı arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi eski sevgili, eski eş, her şey olabilir. Ama diyor ki eskiden olan bir kişi artık ilahi adalet. Eskiden siz çok fazla bu kişiye enerji yolladıysanız arkadaşlar, arkadaşlar artık terse dönüyor. Yani nasıl? İlahi adalet beklediğiniz her konu sizlere verilecek arkadaşlar. Melekler tarafından diyor ki ben eski sevgilinle alakalı enerjilerini yükseltiyorum ama bu sefer adaletli bir şekilde yükselteceğim. Güven konusuyla alakalı da diyor ki güvenmen lazım ama sizin de içsel olarak bir çatışmanız da var. Yani bir e, güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim şeklinde kendi aranızda, kendi içinizde bir çatışma, bir mücadele içerisindesiniz ki bu konuyu da sizler zaten kazanacaksınız arkadaşlar. Yani içinizde ne kadar olumsuz şey varsa yakın bir vadede e, bunlar atılacak. Diyor ki yani ben artık e, şunu yapmak istiyorum. Artık hani içimdeki gelgit enerjiyi ya da olumsuz enerjilerle e, ilgili bir bitirme sağlamak istiyorum. Ve mücadele ediyorsunuz. Kendi içsel olarak mücadele ediyorsunuz. Güveni, güveneceğim. Yani ben bu kişiye artık güvenmeyi tercih ediyorum ve benim aşkım gerçek, aşkıma güveniyorum. Ona güveniyorum hissiyatı sizlerle olacak ama biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Çünkü belli ki bu taraf e, geldiği takdirde hem romantizm hem de aşk da gelecek size arkadaşlar. Sizler de tabii ki beklemiş olduğunuz ilahi adaleti alacaksınız. Çok şükür, bin şükür demek istiyorum. Kalben bunu istiyorsunuz ve bu olacak arkadaşlar. Ve oldu da diyorum. Bakalım olası gelecek. Hmm. <clears throat> Bak yine biraz önce dedim ya. Hani şunu yapayım, bunu yapayım, gideyim, gideyim, gideyim. Diyor ki ee, aslında e, size karşı olan enerji e, akmaya devam ediyor. Hiçbir zaman bitmemiş. Ee, burada şelalenin o coşkun enerjisiyle çok da güzel bir enerji hala var içinde. Hani siz yok hani beni sevmiyor, bana geri adım atmıyor ama diyor ki asla bitmedi. Asla bitmedi. Ve ben çalışırken, çabalarken Çok fazla ayrıntılarla uğraşırken ve çok fazla gayret enerjisi yollarken bile arka planda sana olan ne ilgim, ne aşkım, ne sevgim bitmedi. Ama bekledim. Ne için bekledim? Çünkü doğru bir adım atmak için ortam hazırlamam gerektiğinin farkındayım. Ve belli ki arkadaşlar sonuçlar bu kişide. Çünkü diyor ki anahtar bende ve ben bunu çözeceğim olarak geldi burada. Yani çok fazla şu an uğraşıyor arkadaşlar. <coughs> İşleriyle alakalı olabilir, <clears throat> kendi eviyle alakalı olabilir ya da ilerleyen vadelerde birlikte yaşayacağınız alanları e, şu an zeminini oluşturmak için gayret ve çaba harcıyor. Ve ona karmaşık gelen her şeyle bir bir uğraşıyor arkadaşlar. Yani burada pes eden biri yok. Gayret, çaba ve gerçekten de uğraşan bir kişi var burada. Bunu da söylemek istiyor. Ve anahtar bu kişinin elinde arkadaşlar. Yani hayat aslında bir satranç ve ben bu satrançta bu oyunu kazanacağım diyen anahtar üçlüsüyle güç gücü kendi elinde, eline alacak olan bir kişi buradaki kişi arkadaşlar. Bakalım size gelecek olursak. Gül altılısı. Hmm. Ha, söğüt ağacı. Yani arkadaşlar burada diyor ki yani ee, sizler çok fazla <clears throat> savaş vermişsiniz vakti zamanında. Belki kendinize savaş verdiniz. Belki onu yenmek için savaş verdiniz. Belki birlikte e, aşkınız için mücadele verdiniz. Ama diyor ki burada akıp giden zamanda e, yani ikisi de böyle akıp giden zamanın e, nereye gittiğini bilemeyen ama sizler sürekli bekleyen taraf olmuşsunuz. Hani saatler geçmek bilmemiş, zaman geçmek bilmemiş, sizler için adım atacağı günü beklerken zaman geçmek bilmemiş arkadaşlar. Ve siz diyorsunuz ki akıp giden zamanın içerisinde aşkım bitti mi? Hayır.
Aslında köklerinizden birbirinize bağlısınız biliyorsunuz. Hani ne kadar bir zaman unuttum hissiyatı vermiş olsanız bile burada dedim ya, enerji yükseliyor eski sevgiliye karşı. Sizdeki enerji, hani burada diyor ki söğüt ağacı çok kuvvetli. Yani köklerden çok kuvvetli bir aşk, çok kuvvetli bir birliktelik, çok kuvvetli bir dostluk. Bu var yani, köklerden bağlısınız. Ve söğüt ağacı diyor ki sizler birbirinize köklerinizden bağlısınız ve size yakın bir vadede haberler de gelecek arkadaşlar. Aslında bu aklınızdaki kişi e, zeminde size çok fazla e, zemin hazırlıyor. Bu teklifi sunabilmek için, bu adımı atabilmek için arkadaşlar. Ve mükemmel zamanlama dedi. Mükemmel bir zamanlama var iki taraf içinde. Birleşmek için, kavuşmak için mükemmel bir zamanlama var. Melekler diyor ki mükemmel bir zamanlama ama enerjisi çok iyi size karşı, onu da söylemek istiyorum. Çünkü diyor ki romantizm kapısı. Sizler biraz daha bekleyen enerjisiniz. Çünkü ben elimden gelen her şeyi yaptım. <clears throat> Biraz da sen mücadele et benim için diyorsunuz ve ben sabırla bekliyorum. Aşk sabretmektir diyorsunuz. Bakalım. Burada arkadaşlar şöyle kartlarım da var. Sizler lütfen dileklerinizi dileyin. Ben şuraya şöyle üç tane alacağım. üç deste gibi düşünün arkadaşlar. Siz seçin arkadaşlar o arada. Birinci, ikinci, üçüncü arkadaşlar. Ametist de koyayım. Bir de şifa olsun bakalım. Yeşim taşını da koyayım. Üçünden bir tanesini seçin bakalım. Melekler sizlere ne diyor? Dilekleriniz, arzunuz için neler söylüyor? Hadi bakalım.
Ben çok fazla bir engel görmedim. Aslında sadece engel içsel olarak doğru bir zamanlamayı bekleyip size mükemmel bir şekilde gelebilme ihtiyacı hisseden biri olarak görüyorum arkadaşlar. Burada ben çok bir engel görmedim. Bu açılımda görmedim açıkçası. İlk ametist taşını seçen arkadaşlarım için diyor ki hayır dedi. Romantik bir ilişki dedi ve birkaç ay içerisinde arkadaşlar. Yani dilekle alakalı aslında burada diyor ki e, belki hani ben adım atmalı mıyım diye sordunuz, bilmiyorum. Sizin sorunuzu siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle hayır dedi ama dedi ki aranızdaki ilişki romantik bir ilişki ve birkaç ay içerisinde size gelecek olarak verdi. Ama ametist taşını gönderdik ve pembe kuarsa geçtik. Bakalım. Burada da yine bir hayır var arkadaşlar. Burada diyor ki fırsat aslında eline geçecek ama diyor ki şu an doğru bir zaman değil. Dikkatli ol. Bir adım atacaksan da dikkatli ol. Şu an doğru bir zaman değil. Hani arasam mı, mesaj atsam mı ya da bir adımı ben mi atsam diye düşünüyorsanız sorunuzu siz daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Ama diyor ki doğru zaman değil, bekle. Yeşim taşını seçenler için de bakalım. Yeşim taşını seçenler evet dedi. Başarı dedi. Ve dedi ki bir yıl sonra. Bundan bir yıl sonra arkadaşlar istedikleriniz her şey ama her şey, burada genel olarak başarı için e, her ne için istediyseniz evet dedi. Başarı dedi. Bir yıl sonra dedi arkadaşlar. Kolektif adına gelen bu açılımım hepinize armağanımdır arkadaşlar. Sizler de beğenilerle, aboneliklerle kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.